Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızda bulunuyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni özel fotoğraflarından, özel sahnelerinden, eğlenceli paylaşımlarından sizler için hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaşımlardan, en yeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.